Arnavutluğun başkenti Tiran'dayız. Akşama genç bir Arnavut ailenin iftara davetlisiyiz. Ama iftara geçmeden önce ben arkamdaki camiden ve buradaki Müslümanlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ethem Bey Camisi 230 yıllık bir cami. Normalde komünizm zamanında diktatör Enver Hoca bütün camileri ve kiliseleri yıkıyor. Ve dünyaya Arnavutluğun ateist bir devlet olduğunu resmi olarak ilan ediyor. Fakat şehirlerde birer tane kilise ve cami bırakıyor, müze gibi. İşte bu da o günden bugüne kalmış olan cami. Arnavutluğun %70'i Müslüman, %20 Ortodoks var, %10 da Katolik. Fakat Müslümanlar da burada ikiye ayrılıyor. Müslümanların %20'si de Bektaşi oluyor. Bektaşilik burada ayrı bir din olarak kabul ediliyor. Hatta dünyadaki bütün Bektaşilerin merkezi burası kabul ediliyor. Bu kısa dipnottan sonra şimdi şöyle meydan ufaktan bir geziyoruz ve akşam iftara geçiyoruz.
Përshëndetje. Mirë se erdhët.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tiran'dayız. İftar vakti, iftara geldik. Ama önce sizi bir tanımak istiyoruz.
Sefalar getirdiniz. Ben Eni Hajdini. Memleket Berat ama şu anda Tiran'da yaşıyoruz, çalışıyoruz. Okul psikologu olarak.
Okulda psikolog olarak çalışıyorsunuz.
Evet.
Ben Şegapali, Peşkopyalıyım. Ben kimya hocasıyım. Tiran Medresesi'nde çalışıyorum. Normalde ben bu okulda hem de kendim mezun oldum. Orada ilkokulu ve lise orada bitirdim. Sonra üniversite Türkiye'de okudum. Dönüşte orada çalışmaya başladım. Arnavutluk'ta medrese dediğinizde ne oluyor? Bütün diğer liselere eşit olan ama ekstra olan dini dersleri var.
Türkiye'deki İmam Hatip'e benzer bir şey mi?
Evet, aynı gibi bir şey. Ama bizimki biraz sanki daha modern oldu.
Çocukların psikolojisi nasıl hocam?
<laughs> Hala kontrol altında olduğunu söyleyebilirim.
Ben tekrar hocanıma dönmek istiyorum. Burada Ramazanlar nasıl geçiyor?
Burada elhamdülillah Ramazan çok çok güzel bir şekilde geçiyor. Son zamanlarda hem de yerler süslenmeye başladı. Artık sadece yeni yıl geldiği için süslenme yapılmıyor. Hem de Ramazan olduğu için. İftarlar oluyor sürekli, teravih, hem de son zamanlarda dikkatimizi çeken bir şey var. Gençlik çok Ramazan'a doğru, oruca doğru gidiyor.
Bu konuyla ilgili ben de bir şey söylemek istiyorum. Sanki Arnavutluk 45 senedir ağır bir komünizm döneminden geçtikten sonra sanki bu topraklar dine susamış gibi oluyor.
Geçen memlekete gittiğimde orada bir arkadaşla konuşuyorum. Arkadaş İngiliz hocası. Devlet okulunda devam ediyor. Çok ilginç bir şekilde diyor, ben 8-9. Sınıflara giriyorum ama her sınıfta neredeyse yarısı diyor, en az yarısı oruç tutmaktadır diyor.
Çok güzel ve çok ilginç. Yani bugün Türkiye'de daha değişik Müslüman ülkelerinde de yani gençler biraz daha dinden uzaklaşıyorlar gördüğümüz kadarıyla. Hatta bununla alakalı nasıl bir önlem alınabilir? Herkes dertleniyor. Burada gençlerin böyle dine yönelmiş olması hem ilginç hem de güzel. Biraz daha Ramazanlardan bahsetsek. Burada mesela adetleriniz var mı? Ramazan adetleriniz var mı?
Kavaja'da mesela Ramazan için Türkiye gibi özel pide yapılıyor. Kıyma oluyor sürekli. Kıymasız masa olmuyor. Börek, özel börek oluyor. Sonra pilav oluyor öyle. Yani yere göre değişiyor.
Biraz sonra yiyeceğiz değil mi onlardan?
Evet.
Bir gösterseniz bize olmazsa.
Evet.
Masaya da geçmiş oluruz bu arada. İftar yaklaşıyor.
Sonra bize ait olan meşhur Arnavut böreği.
Aa,
Ki her masaya olursa çok iyi olur. Hele hele Ramazan için.
çok da güzel gözüküyor.
Bu da Arnavutça lakror. Türkçesi nasıl bilmiyorum. Ama onun özelliği bu 12 çeşit yeşilliklerle yapılıyor. Farklı. Karnabahar, ıspanak. Aklına ne gelirse pırasa.
Yeşillik olarak.
Evet, yeşillik olanlar var. Onun için bu özel gibi. Eşimin tarafı çok yapıyor. Ben olduğum taraftan yapılmıyor. Berat da çok yapılıyor.
Kaynananız mı öğretti yoksa bana?
Evet, evet, kaynanam öğretti.
Nasıl tanıştınız?
Biz okulda tanıştık. Ben çalıştığım okulda orada tanışmıştık.
Tanıştığımızda
Orada tanıştınız, sevdiniz, beğendiniz, evlendiniz yani.
birbirimizi aynen.
Çoluk çocuk.
Evet, elhamdülillah var bir kızımız. 2 yaş oldu.
Artık evde bu kadar güzel Türkçe konuştuğunuza göre çocuk da Türkçe öğrenir galiba.
Öğrendi birkaç kelimeler.
Ben onu fark ettim. Biraz meydandan dolaşırken gençler bayağı bir Türkçe konuşuyorlar.
Evet, yani dizilerden dolayı.
Türkçeyi nasıl öğrendiniz?
<laughs> Dizilerden.
Dizilerden.
Evet.
Arnavutlar nasıl insanlar?
Çok iyi insanlar. Herkes seviyor Arnavutlar. <laughs>
Peki Türkiye'deki insanlara ne demek istersin Arnavutluk'tan? Mesajın ne?
Çok iyi insanlar ve Arnavut gibiler. Ben.
Türkler de Arnavut gibiler diyorsun. Yakın mı kültür birbirine?
Evet, yakın bir kültür var.
Mesela en yakın gördüğün şey ne?
Çünkü biz Müslim var. Biz Müslim. Sizi çok seviyorum herkese.
Teşekkürler.
Arnavut inat dediniz. Bu Arnavut inadı nereden geliyor?
Kim cevaplamak ister?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben medresedeyken lisede bizim müdürümüz vardı, Türk müdürümüz Fatih Hoca. O da biz ne zaman bir yanlış yaparsak veya bir yanlıştan çevirmiyorsak o da diyordu siz şimdi sizi Arnavut damarı kaptı. Ben dediğim gibi ben bütün hocalarımı çok sevmiştim. Benim sınıf hocamdan başlayarak ve en sona kadar çok onlara karşı vefam ve saygılım son derece.
Ama siz de vefalıymışsınız. Burada medreseyi bitirdiniz. Türkiye'de üniversite okudunuz ve bugün geldiniz bu medresede öğretmenlik yapıyorsunuz. Bu medreseye hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Sizin de vefanız güzelmiş.
Normalde Müslüman bir aile, dindar bir ailede yetişmediğim için hatırlıyorum eskilerde babamla beraber domuz eti satardık. Ondan sonra Allah'ın izniyle tanıştım, bu İslam'la tanıştım. Ve o ilk zamanları böyle zar zor evde işte ailem öğrenmesin vesaire vesaire o zorluklar vardı. Bir gün annem beni aldı, karşıma durdu, dedi hayırdır dedi, ben fark ediyorum sen birkaç etleri yemiyorsun, içmiyorsun, bir değişiklik var dedi. Sen Müslüman mı oldun acaba dedi. Ben de böyle kaldım bir an. Evet dedim yani ben Müslüman oldum. Dedi peki bu hal ne olacak dedi, böyle mi devam edecek dedi. Dedim anne dedim sen benden şikayet olmaya başladığın zaman bunları o zaman konuşsak olur mu dedim. O da peki dedi, tamam öyle olsun. Ve Allah çok şükürler olsun ki şimdiye kadar öyle bir an gelmedi. Aramızda ufak tefek şeyler olmuş olabilir ama gerçekten Allah'ın izniyle öyle en azından öyle niyaz ediyorum ki benden şikayetçi değil. Hatta öbür alemde de inşallah güzel şeyler <laughs> söyler diye umuyorum. Hatta şu anda annem namaz kılmaya başladı. Oruç tutuyor çok şükür. Öğrencilere yardımcı oluyor. Kendi şeyinde bir dükkanı var onunla çok şükür okuyor aynı zamanda. Kur'an'da okuyor. Büyüğümüzün kitaplarını da okuyor ara sıra. Çok beğeniyor. Elhamdülillah Allah bu açıdan kalbini açtı. Allah'ın izniyle de biz de bir sevap almış oluruz inşallah öbür dünyada.
Ne kadar güzel. Yani sadece çocuklarınıza değil, anne babanıza da bazı konularda önderlik yapmışsınız.
İnşallah, inşallah Allah makbule geçer.
Mesela ben tam tersi. Ben öğrencilerle o kadar veriyorum kendim. Anneme hiçbir şey anlatamıyorum. Bir şey televizyonda çıkıyor, beni arıyor. Şöyle şöyle denildi. Gerçek mi kızım? Yani diyorum ne diyorsun sen ya, gerçek değil. Ben onlardan birisiyim. Ha tamam sen onlardan da birisi o zaman değildir. Yani ama eşim maşallah annesinden etkisi süper. Ben de bu konudan hayranım yani. Çünkü herkes yapmıyor, yapamıyor.
Maşallah.
Allah yaptırıyor.
Sonuçta dediğin gibi hidayet ondan.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz ona inanıyoruz. Biz ona inanıyoruz.
Balkanlarda iftar heyecanlarımız devam ediyor. Bugün Arnavutluk Tiran'da Hajdini ailesiyle beraber iftarımızı yaptık. Teşekkür ediyoruz. Şimdi de kahvelerimizi içiyoruz. Bir sonraki iftar programında görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.